İSKİLİP Web TV ekranlarından herkese merhabalar. Hayırlı bayramlar diyoruz. Bayramın ikinci günündeyiz. İSKİLİP Şehir Parkı'ndayız. Ve parkımız bayağı bir neşe dolu bugün. Bayağı bir kalabalık. Ve İSKİLİP halkımızda şöyle kısa bir röportajlarımız olacak. Bayram hakkındaki yorumlarını alacağız değerli izleyicilerimiz. Buyurun diyoruz. Amca merhabalar, hayırlı bayramların olsun.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, Allah razı olsun.
Köyümüz neresi?
Köyümüz Kılıçlar'ın Kaynarca parçası.
Kaynarca parçası.
Evet.
Nasıl bu bayramımız, nasıl geçti?
Bayram çok güzel geçti.
Güzel geçti.
Evet.
Peki. Hadi hayırlı bayramlarınız olsun.
Güzel. Hayırlı bayramlar.
Ellerinizden öpüyoruz. Hayırlı bayramlarınız olsun. Nerelerden geliyoruz? Köyümüz neresidir?
Bolu'dan geliyoruz.
Bolu'dan. Ne işlerle uğraşıyoruz Bolu'da?
İnşaat sektöründeyiz.
İnşaat sektöründe. Bayram için geldiniz.
Bayram için geldik.
Kaç gün buradasınız nasip olursa İskilip'tesiniz?
Nasip olursa bu gece buradayız. Yarın döneceğiz.
Dönüş var artık diyorsunuz.
İnşallah.
Peki nasıl bu hafta, yani bu bayramımız nasıl geçti sizin için?
Vallahi güzel geçti. Hava güzel. Tam gezme havası.
<laughs> Eyvallah diyoruz.
Tam bize göre. İnşallah.
Sizleri alalım. Siz nereden geliyorsunuz?
Biz beraberiz, aynı köyde.
Beraber mi geldiniz?
Hep beraberiz.
Anladım. Peki.
Bolu'dan geldik.
Abimiz zaten İskilip'te.
Aynen.
<laughs> Peki hayırlı bayramlar olsun şimdi size. Evet, bugün parkımız cıvıl cıvıl değerli izleyicilerimiz. Amcam hayırlı bayramlar olsun.
Meslektaşım benim.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Tanıdın mı? Sağ olun, Allah razı olsun.
Merhabalar diyeyim o zaman. Meslektaşımızsınız bu arada değerli izleyicilerimiz.
Ben Zurnacı Hasan İkipınarlı.
İki Pınarlı Hasan abi. Sizde daha önce de bir görüşmemiz oldu herhalde Hasan abi.
Ha. Görüştük, düğün çaldık beraber.
Değil mi? Öyle bir işimiz oldu.
Tabii.
Nasılsınız Hasan abi? İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ne yaptınız bu bayram?
Sen Harun Kula'nın ne oluyorsun?
Harun Kula abimin kayınçısı oluyor.
Ha, o da benim bacanağım oluyor.
Öyle mi?
Tabii.
Hayırlısı olsun.
Mustafa senin.
Mustafa abim oluyor, evet.
Evet, tanırım, iyi tanırım.
Nasıl geçti bayramımız bu?
Bayramımız çalışmakla geçecek bakalım hayırlısı.
Öyle mi?
Evet, Asarcık'a gideceğim düğüne.
He, düğüne gidiyorsunuz o zaman.
Evet, evet.
Hayırlısı olsun. Size hayırlı işler şimdiden.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Eyvallah. Sağ olun. Evet. Herkese röportaj yapıyoruz. Bir de burada bir abimizden onu da röportaj alalım.
Evet.
Abi hayırlı bayramlar olsun.
Kaymak. Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Nasıl geçti bayramımız?
Vallahi çalışmak abicim.
Çalışma da geç.
Çalışıyoruz. Hizmete devam.
<laughs> Durmak yok diyorsun.
Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Evet. Elimden geleni yapıyoruz.
Anladım, anladım. <laughs> Eyvallah diyoruz. Var mı izleyicilerimize veya selam söylemek istediğiniz birileri?
Abi herkese hayırlı bayramlar. Allah sağlık sıhhat versin. Allah herkese hayırlı şeyler versin.
Teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür ederim. Görüşürüz inşallah.
Eyvallah, eyvallah. Oo.
Selamlar Ferdi abi.
Teşekkür ediyoruz. Gelin bakalım sizin isimlerinizi de bir öğrenelim. İsmin ne senin?
Utku.
Utku. Senin?
Benim adım da Alperen.
Alperen. Bak şu yana dön de kamera görsün seni. Bir el sal bakayım oraya.
Kim sizin babanız? Şöyle babanızı da bir tanıyalım.
Bu. Tuncay.
Bu ismi ne o adamın?
Tuncay. Tuncay.
Tuncay. Oo, Tuncay Bey merhabalar.
Merhaba abi, iyi bayramlar abi. Nasılsın, iyisin?
Size de iyi bayramlar olsun. Şu saçlarını da düzelteyim biraz. Ağaçlardan dallar, yapraklar düşmüş.
Saçlar ağaçlardan, dallardan, çocuk peşinde.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi abi, Allah razı olsun. Geziyoruz işte.
Bayram için İskilip'e gelsiniz.
Bayram için İskilip'e geldim abi.
Nasıldı bu bayramımız?
İyi abi şu an. İşte 2 günlük izin.
2 günlük için İskilip'tesiniz.
Bugün dönüş yapacağım.
Öyle mi? Nereden geldiniz?
Ankara'dan geldim abi, Ankara'dan.
Ne işle uğraşıyoruz Ankara'da?
Şehir hastanesinde şoförlük yapıyorum abi.
Şehir hastanesinde şoförlük yapıyorsunuz.
Şoförlük yapıyorum.
Peki var mı izleyicilerimize veya selam göndermek istediğiniz birileri?
Herkesin bayramı iyi olsun. Dönüşlerimiz çok sakin olsun. Trafikler malum çok hızlı gidiyoruz. Çok kaza oluyor.
Evet, evet.
Hastanede çalıştığımdan biliyorum. Çok kazalar geliyor. Çok dikkat edelim arkadaşlar.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur.
Herkese hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere abi.
Teşekkürler ediyoruz. Size de hayırlı bayramlarınız olsun. Evet, değerli kameramanım Melih Baran kamerada değerli izleyicilerimiz. Hayırlı bayramlar olsun arkadaşlarımız. Nereliyiz?
Çorum İskilip Asarcık.
Asarcıklısınız. Oo, ben de şapkanı alayım o zaman. Yakınız biz birbirimize.
Aynen.
Bayram için mi geldiniz? Burada mı duruyorsunuz?
Yok, Ankara'da duruyorum.
Ankara'da. Ne iş yapıyoruz Ankara'da?
Fabrikada çalışıyorum.
Ne fabrikası bu?
Kauçuk.
Kauçuk fabrikası.
Evet.
Anladım. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Cumhurbaşkanlığında çalışıyorum abi.
Cumhurbaşkanlığında çalışıyorsunuz. Senin yerin iyiymiş o zaman.
Aynen abi.
Siz ne işte?
Sanayideyim ben, ekolde. Ekol ayakkabı.
Ekolde, burada.
Hı, aynen.
Anladım. Nasıl geçti bayramımız?
İyi geçiyor abi, Allah'a şükür. Geldik.
Bugün de parkın sefasını sürelim dediniz öyle mi?
Evet. Evet.
Peki hayırlı sohbetleriniz olsun, hayırlı bayramlar şimdiden.
Hayırlı bayramlar abi.
Hayırlı bayramlarınız olsun diyoruz.
İyi bayramlar diyoruz. Efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyilik uğraşıyoruz vallahi, ne yapalım.
Nasıl geçti bayramımız?
Bayram güzel geçti.
Güzel geçti.
Güzel geçti. Zaten biz Ankara'dayız, gezmeye geldik.
Ankara'dan gelin. Ne işle uğraşıyorsunuz Ankara'da?
Evet. Tır şoförüyüm.
Tır şoförüsünüz maşallah.
Evet.
Abim de o sektörle uğraşıyor.
Nerede?
O yurt dışı çalışıyor.
Önce ben de çalışıyordum. Şimdi yurt içindeyiz şu anda.
Öyle mi? Anladım.
Ama Temmuz'da nasip olursa yine aynı devam.
Kaç gün buradasın nasip olsa?
Vallahi birkaç gün, bir iki gün buradayız.
Bir iki gün buradasın.
Arkadaş misafir, o da Ankara kazandı.
Ankara kaza. Siz ne işle uğraşıyorsunuz abi?
Aynı beraber.
Aynı berabersiniz.
Arkadaş.
Abim zaten İskilip'te.
Evet.
Nasılsın abi, iyisin sen de?
Şükür hamdolsun. Bugünümüze şükür.
Nasıl geçti bayramımız?
İyi, çok güzel. Eşi dostu gördük. Neşelendik. Çoluk çocuk geldi.
Var mı selam göndermek istediğiniz birileri?
Bizden umanların herkese selam.
Vallahi eski gibi
Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler ediyoruz.
hayırlı bayramlar. Bizi sevenlere <laughs> hayırlı bayramlar.
Teşekkürler ediyoruz. Hayırlı bayramınız olsun. Eyvallah.
Hayırlı vazifeler.
Eyvallah. Amcam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı bayramların olsun.
Ya, sizin de hayırlı bayramlar. Çay içelim.
Çok sağ olun. Yani şu an röportaj bölümündeyiz.
Kahve içelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizin bayramınız nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Oh, Allah'ım her güne şükürler olsun.
Bin şükürler olsun.
Gayet güzel, gayet iyi.
Bin kere şükürler olsun. Köyümüz neresi?
Kurçay, şehir Kurçay köyü.
Öyle mi? Ne işle uğraşıyoruz Kuruçay'da?
Ama ben buradayım, İskilip'teyim, inşaatından uğraşıyorum.
İnşaatla uğraşıyorsun.
He.
Anladım.
Ahmet Kıratlı.
Ahmet Kıratlı. Peki amcam size şimdiden tekrardan yine hayırlı bayramlar olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Çok güzel bayramımız geçti.
Eyvallah diyoruz.
Allah'ım her güne şükürler olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Sizden de Allah razı olsun.
Eyvallah diyoruz.
Sağ olun.
Evet, kameraman Melih Baran. Takip ediyor musun beni?
Evet, burada çok değerli bir kardeşimiz Ahmet kardeşimizle beraberiz. Ahmet Bey, hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyilik.
Nasıl geçti bu bayramımız?
Bu bayram iyi. Yoğun biraz tempo.
Tempo koşturuyorsunuz.
Hı, evet.
Yani sen bir de buradasın, gemi işiyle uğraşıyorsun.
Evet, gemiye gideceğim işte bayram sonu.
Bayram sonu gidiyorsun.
Hı.
Nereye gidiyorsun?
Antalya, yurt dışı, Dubai, Rusya, her yere gideceğiz işte.
Öyle mi? Maşallah iyi geziyorsun. Bizi de götür o zaman Ahmet Bey.
Evet işleri tamam, sizi de götürelim.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey?
Ya izleyeceğimi söyleyeceğim bir şey selamlar, iyi bayramlar. Bu kadar.
Teşekkürler ediyoruz.
He, teşekkür ediyoruz.
Ve İskilip'in sevilen simalarından Recep abimiz de buradaymış değerli izleyicilerim. Merhabalar Recep abim.
Merhaba.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ ol.
Nasıl geçti bayram?
Bayram iyi, güzel geçti.
İyi geçti değil mi? Ne yapıyorsun?
He, iyi geçti.
Parkta geziyoruz mu?
Parkta geziyoruz.
Var mı bizden bir isteğin arzun?
Sağ ol.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Evet, parkımızın emekçilerinden Ahmet Bey'i de gördük. Ahmet Bey'in de şöyle kısa bir röportajımız olsun. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Hayırlı bayramlar abi.
Nasıl geçti bayramımız Ahmet Bey?
Çok güzel abi.
Çok güzel geçti diyorsun.
Evet.
Çalışıyoruz diyorsun.
Çalışıyoruz.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ankara.
Ankara'da ne iş yapıyoruz kardeşim?
Altyapı işinde.
Altyapı işi.
Evet.
Kaç gündür buradasınız İskilip'te?
2-3 gündür buradayım.
2-3 gündür.
Aynen.
Bayram için geldiniz.
Bayram için geldik. Geri yolculuk.
Anladım. Siz nereden?
İstanbul'dan.
İstanbul. Ne işler uğraşıyorsunuz İstanbul?
Tekstil.
Tekstil üzerine çalışıyorsunuz.
Evet.
Bayram için geldiniz.
Evet.
Köyümüz neresi?
Burası.
İskilip merkez.
Evet.
Anladım. Var mı izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir selamınız falan?
Yok, herkesin bayramını kutlarım. Herkes kendine iyi baksın.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Abi bize yapmaya <laughs> İyi abi, Allah aşkına siz olun.
Nasılsınız, iyisiniz? Nasıl geçti bayramımız?
Şükür güzel bayram.
Bayram güzel diyorsun.
Ama işte potansiyelimiz düşük. Gelip giden yok abi, yapacak bir şey yok. İskilip.
Ne işle uğraşıyorsunuz İskilip'te?
Amel abi, marabayız.
<laughs> Siz ne işle uğraşıyorsunuz kardeşim?
Ben kepçe operatörü.
Nerede yapıyoruz?
Buradayım şu an.
İskilip'tesin. Anladım. Hayırlı bayramlar olsun sizlere.
Hayırlı bayramlar abi.
İskilip'imiz olmazsa olmazı Parkto Dondurma'da bayağı bir kuyruk var. Şöyle orada da bir kısa bir röportaj yapalım. Merhabalar.
Merhaba abi.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Sağ ol abi, sizden de bayram mübarek olsun.
Nereden geldik, ne yapıyoruz?
Abi Ankara'dan geldim. Güzel İskilip'imizin parkta dondurmasından yiyeceğiz.
Değil mi?
Ailecek.
Meşhur parkımızın dondurması olmazsa olmazımız.
Aynen meşhur zaten. Aynen öyle.
Ne iş yapıyoruz Ankara'da?
Üretim sorumlusuyum şu an.
Üretim sorumlu.
Evet.
Ne üretiyorsunuz?
Konteyner üretiyoruz.
Hani izleyicilerimiz de görsün en azından. Memleketteki bir arkadaşımız en azından bu işi yapıyor, bir işi olabilir.
Eyvallah tabii ki. Her zaman bekleriz Ankara'da.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim işleri?
Herkesin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olasın.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Nereliyiz?
İki Pınar eski muhtar.
İki Pınar'ın eski muhtarı sizsiniz.
Evet.
Nasıl geçti bayramımız?
İyi Allah'a şükür ya.
Ama eskiye dönük sanki biraz daha bayramlar sönüyor gibi geldi bize. Yani sanki daha önceleri daha bir cıvıl cıvıldı bayramlar.
Aynen öyle.
Yani bu parka da bakıyorum ben mesela ki böyle dolu dolu oluyordu ama
Ortalıkta bir pahalılık var şimdi.
pahalılığın da etkisi var. Yani bir de biz şöyle düşünüyoruz.
Evet, aynen.
Eski samimiyetli insanlar da sanki kalmadı gibi.
O kalmadı. O eski samimiyetlik yok tabii şu anda.
Hani bir cep telefonu mantığıyla insanlar genelde mesela ki hani el öpmeye gitmeye değil, şu an mesajda işini görüyor artık.
Aynen. Aynen.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler?
Herkesin bayramını kutluyorum. Herkese iyi günler, hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkürler ediyoruz. Sağ olasın. Evet değerli izleyicilerimiz, parktan çıktık şöyle. Çarşıyı geziyoruz. Efendim hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar abi.
Ne yapıyorsunuz?
Hayırlı bayram.
İyisiniz?
İyiyiz abi. Bayram geçiriyoruz.
Nereden geldik?
İki Pınar'da.
İki Pınar köyünden geldik. Siz nereden geliyoruz?
Ankara'dan.
Ankara'da. Ne iş yapıyoruz Ankara'da?
Ankara'da tel örgüde çalışıyorum.
Tel örgüde çalışıyoruz.
Evet.
Bayram için mi geldin?
Bayram için geldim köye. Eş dost.
Kaç gün buradasınız nasip olsa?
Bir hafta burada yok nasıl olursa.
Bir hafta İskilip'tesiniz.
Evet.
Siz de mi? Siz...
Ben buradayım genellikle yani.
Ha, yani köye gidiyorum geri geliyorum diyorsunuz.
Genelde evet, köyden gidiyoruz, geliyoruz.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir bayram mesajınız falan?
Herkesin bayramını tebrik ederiz. Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler ediyoruz.
Herkese sağlıklı, nice mutlu bayramlar dileriz.
Teşekkür ederiz. Sizin var mı?
Biz de aynı herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Teşekkürler ediyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar dilerim.
Eyvallah. Evet, burada çok fotojenik bir kişilik görüyoruz. <laughs> Muhammed Bey merhabalar.
Abi merhabalar.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
İyi bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Nasıl geçti bayramımız?
Geçmedi, daha devam ediyor herhalde.
Ama bugün artık bugünden sonra satık yavaş yavaş soluyor.
Üçüncü gün ikindiye kadar diyor. Çay içer misin? <laughs> Gel gel otur.
Çayımızı içeriz.
Gel gel otur, boş ver.
İki de sohbet edelim şöyle.
Kapat ya, gel sen de. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Şükürler olsun. Sizlere ne yapıyorsunuz?
Hamdolsun, bizler de arkadaşlarla sohbet, muhabbet.
Bu bayram nasıl geçen bayramlara göre nazaran?
Abi geldik işte memlekete falan, hani öyle diyor.
He.
<laughs> Ben hep merak etmişimdir ya. <laughs> Beskip'leyim hep, hani biliyorsun.
Diyorsun.
Şey yok ha. Havuzlu Çarşı.
Kardeşimiz ne işle uğraşıyor?
Arkadaşım.
Elektrik mühendisiyim. Elektrik mühendisiyim.
Nerede yapıyoruz?
Obruk'ta hidroelektrik santralinin. Aynen.
Hidroelektrik santrali. Nasıl sizin bayramınız nasıl geçti?
İyi, çok şükür. İşte ziyaret ediyoruz, arkadaşlarla oturuyoruz. Öyle aynen.
Sohbet ediyoruz, hasbihal ediyoruz diyorsun.
Aynen hasbihal.
Emre abi röportaj versene.
Anladım. Var mı izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler?
Valla röportaj ver.
Yok, Muhammed Bey'e bırakayım bu konuda ben yani.
Öyle mi?
Tabii canım, kendisi daha aynen profesyonel yani.
Değil mi? Daha bir profesyonel, sanki bir fotojeniklik var suratında.
Aynen.
Var mı Muhammed Bey izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler?
Yok. Al buradan herkesin bayramını enişten. <laughs> Herkesin bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Biz bu arada Muhammed Bey'in de bir çayını içelim diyoruz değerli izleyicilerimiz.
Herkes. Tabii tabii, buyurun.
Görüşmek üzere.
Erdeniz.
Evet değerli izleyicilerimiz, yine İskilip'ten sevilen simalarından İskilipli davulcu Bilgin'le beraberiz. Bilgin Bey merhabalar.
Merhaba.
Mikrofonu ben tutayım istersen. Sen tutacaksın, ben tutayım.
Sen tut.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim.
Nasıl geçti bayramımız?
İyidir.
İyi mi?
Evet.
Yani şekerdeyi toplamaya gittin mi bilmiyorum.
Yok, şeker toplamadı.
Öyle mi? Geçti mi diyorsun benden artık?
Geçti.
Nasıl düğün davul işleri de iyi çıkıyor mu bari?
Çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Davul alamadık ki.
Davul alamadın. Değerli izleyicilerimiz, Bilgin'in en büyük dertlerinden birisi de bir davul bulamadık Bilgin'e. Kaç senedir, 3-4 senedir davul arıyor. Bulamadık.
Bulamadık.
Evlilik işlerinde nasıl bir canlanma, hareketlenme var mı? Bir şeyler yapıyoruz mu?
Yok.
Bekarız.
Bekarız.
Buradan genç kızlarımıza duyurulur. Bilginimiz bekar değerli izleyicilerimiz. Var mı bize istediğin bir şeyler Bilgin?
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Yok.
Peki sana şimdiden tekrardan hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar.
Evet. Hayırlı bayramlarınız olsun.
İyi bayramlar Ferdi Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz.
Nasıl geçiyor bayramımız?
İyi çok şükür.
Nasıl?
Sizlerin?
Yani geçmiş zamana göre bu bayramımız biraz daha bana şöyle çarşıya baktım biraz sönük gibi geldi İskilip.
Yok, geçmiş bayramlara nazaran iyi bu bayram.
Bu bayram iyi diyorsun.
Pandemiden tabii. Son 2 yılki bayramdan iyi yani.
Pandemiyi atlayatarak ben bakıyorum. Bir öne bakıyorum. Pandemide zaten bayram kutlayamadık.
Yani işte. Kutlayamadığımız için bayram güzel oldu.
Anladım. Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey?
Şu yok, teşekkür ederiz. Misafirlerimize hoş geldin diyoruz.
Teşekkürler ediyoruz.
Gidenler sağlıkla sıhhatle gitsin.
Teşekkürler ediyoruz. Evet, şurada da emekçilerimiz var değerli izleyicilerimiz. Onları da şöyle yakalayalım diyoruz. Selamun aleyküm. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Nasıl geçiyor bayramımız?
Bayramımız çok güzel geçiyor. Çalışıyoruz. Biz belediyenin işçileri olduğu için, emektar olduğu için devamlı çalışıyoruz.
Öyle mi?
24 saat göreve devam.
Maşallah, maşallah.
Şimdi herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Teşekkürler ediyorum. Var mı sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler?
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı bayramlarınız olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Eyvallah diyoruz. Burada da köylümü buldum. <laughs> Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar Ferdi abi.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Nasıl geçiyor bayramımız?
İyi geçiyor bayram. Bu bayram daha iyi.
Bu bayram daha iyi diyorsun.
Evet abi.
En azından özgürüz ve yani <laughs> sokaklarda gezebiliyoruz.
Özgürüz. Hiç olmazsa oğlum da görür haberlerde.
Aynen aynen.
Çok
İsmail'e söylemek istediğin bir şey varsa?
İsmail'e söyledim iyi bayramlar.
İyi bayramlar diliyoruz.
Kendine iyi baksın.
Teşekkürler ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz.
Görevine dikkat ediyor.
Teşekkürler ediyorum. Hayırlı bayramlar olsun.
Oldu. İyi bayramlar abi.
Vardı ama buradan mı bilmiyorum. Bir bakalım. Hayırlı bayramlarınız olsun ustama.
Ay, teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nasıl geçiyor bayramımız, iyi midir?
Güzel.
Güzel.
Geldi torunlarımız, çocuklarımız.
Maşallah. Elini öpmeye gelemedim, hakkını helal et. <laughs> Bugün geldim.
Helal olsun.
<laughs> İyisin ustam.
Allah'a şükür iyidir.
Bu arada İbrahim Usta elektronikte ustamdır değerli izleyicilerimiz.
Sizler de iyisiniz.
Sağ olsun çok ekmeğini yedim ve bu konuda en büyük eğitimi aldığım ustalarımdan birisidir. Sizlerin karşısında da ona sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu konuda beni yetiştirdiği için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim bir şeylerimiz?
Yok, hadi size bir şeyler ikram edeyim. Oturun.
Teşekkür ediyoruz. Vallahi biz deminden de içtik, geziyoruz. Yine karşıdan bir tane sevdiğimiz abimiz daha geçiyor. Onun da yanına bir uğrayalım. Komutanımız geldi.
Ha, evet geldi. Tamam.
Peki ustam, sana hayırlı işlerin olsun. Hayırlı bayramlar.
Oldu, hadi iyi günler diyorum. Hadi sağ olun.
İzleyicilerimiz, İskilip Havuzlu Çarşı'dayız. Buradaki esnaflarımıza şöyle bir ziyaret edelim diyoruz. Tuğra Müzik. Zekeriya abimizin yanına geldik. Hayırlı işler, hayırlı bayramlarınız olsun.
Oo, hayırlı bayramlar.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ederim Ferdi Bey. Siz nasılsınız?
Nasıl geçiyor bayramımız?
Koşturmaca.
Koşturmaca.
Torun geldi.
Öyle mi?
Aynen öyle. Çocuklar geldiler.
Maşallah.
Onlar için koşturmaca yapıyoruz.
Maşallah. O zaman sen çok mutlusun şu an.
Aynen öyle. Herkes mutlu olsun ya.
Değil mi?
Aynen. Herkes mutlu olsun.
Var mı izleyicilerimize veya selam göndermek istediğin birileri?
Bütün herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum.
Teşekkürler ediyoruz. Sağ olasınız. Hayırlı bayramlar olsun sizin de.
Hayırlı bayramlar, sağ olasın.
Gezmeye devam diyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar.
Aleykümselam, iyi bayramlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bayramımız mübarek olsun.
Nasıl geçiyor bayramımız?
Bayramımız güzel geçiyor, iyi.
İyi yani.
Memnunuz yani. Dışarıdan gelen müşterilerimiz, misafirlerimiz var. Herkese iyi bayramlar dileriz.
Teşekkürler ediyoruz. Sağ olasınız.
Sağ olun.
Hayırlı işleriniz olsun. Eymen iletişim ediyoruz.
Sağ olun. Size de kolay gelsin. Teşekkür ederiz.
Eyvallah diyoruz. Evet. Çarşıda gezmeye devam değerli izleyicilerimiz. Şu an Çelikler Kasabı'na geldik. Ürfet Bey, hayırlı bayramlar.
Sağ olun, iyi bayramlar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Nasıl geçti bayramımız? Nasıl gidiyor?
İyidir, buna şükür, iyi iş. Yoğun işte.
Yoğun.
Yoğun, yoğun.
Maşallah.
Evet.
Tezgahımız, ustalarımız çalışıyor.
Çalışıyor, çalışıyor.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim şeylerimiz?
Yok, bayramları kutlarım. Ne diyeyim?
Öyle mi?
Herkesin bayramı kutlu olsun.
Teşekkürler ediyoruz. Size de hayırlı işler diliyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Çerezim Kuru Yemiş'in önündeyiz değerli izleyicilerimiz. Bakalım Çerezim Kuru Yemiş ne yapıyor? Hayırlı işler, hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Nasılsınız Hakkı Bey?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl geçiyor bayramımız?
Güzel, eşi dostu görüyoruz.
Güzel. Değil mi?
Evet, Ramazan'ın bereketini görüyoruz.
Bir de böyle güzel bir yaz havası var.
Dostlarımızı görüyoruz. Evet, dün biraz soğuk olsa da bugün gayet güzel.
Güzel.
Yani hava güzel. Gülen yüzler var.
Değil mi?
Evet, Ramazan'ın güzelliği var, bayramın güzelliği var yani.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim bir şeyler?
Herkesin bayramını kutluyorum. Rabbim hayırlara vesile etsin diyorum.
Teşekkürler ediyoruz.
Günleri mutlu ve huzurlu geçsin istiyorum.
Teşekkürler ediyoruz. Sağ olasın. Size de hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar.
Takip ediyor ve esnaflarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı bayramlar olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hayırlı bayramlar. İyi abi, Allah'a şükürler olsun. Siz de iyisiniz.
Nasıl geçiyor bayramımız?
Çok şükür çok güzel geçiyor.
Çok güzel. Çiğ köfte satışlarımız nasıl gidiyor?
Çok güzel, 10 numara.
O da iyi diyorsun.
Allah'a şükürler olsun abi.
Yani geçmiş bayramlara bakarak bu bayramımız nasıl geçti sizin için?
Geçen seneki bayrama göre çok güzel.
Geçen sene zaten pandemi döneminden dolayı bir bayram yaşayamadık ama ben geçen sene artık saymıyorum.
Pandemi dönemi.
Bir önceki bayramlara bakıyorum yani. <laughs>
Bir önceki bayramlara daha yoğunluk vardı.
Değil mi?
Bu bayram çok kimse yok. O da artık tatilden herhalde abi ya.
Aynen aynen. Bir de şimdi biraz da ekonominin de biraz etkileri var. Hani dışarıdan gelemeyen de insanlarımız da oldu.
Kesinlikle.
Var mı izleyicilerimize söylemek istediğim işler?
Evet. Abi hayırlı bayramlar diyorum herkese.
Teşekkürler ediyoruz sizlere de. Var mı sizin bir söylemek istediğim bir şeyler? Yakışıklı adam, adam karizma ama bak. Bu adamı değerlendirelim Melih. <laughs> Tamam, teşekkür ediyorum.
Abi görüşürüz.
Eyvallah.
İSKİLİP Web TV ekranlarından herkese kucak dolusu saygılar, selamlarımız olsun değerli izleyicilerimiz. Bugün Sima Asası Alp Bebek için çekimlere çıktık. Akabinde de İSKİLİP Şehir Parkı'nda biraz röportajlarımız oldu. Dışarıdan gelen hemşerilerimizle sohbetlerimiz oldu ve Havuzlu Çarşı'yı gezdik. Çarşı esnaflarımızla sohbetlerimiz oldu. Kamerada Melih Baran'a Yaşay'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Ben sunumda Ferdi Karabıyık. Şimdiden tekrardan hayırlı bayramlar, sağlıcakla kalın.